Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda en yakın arkadaşlarımdan Burcu var. Burcu, kendini tanı istersen.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Biz Tuba ile arkadaşlığımız lise yıllarımıza dayanıyor. Bir yıl önce Belçika'ya taşındım.
Evet.
Belçika'nın Antwerp kentinde yaşıyorum şu anda. Bir tane çocuğum var. ODTÜ mezunuyum. İstanbul'da kısa 2 yıllık bir özel sektör deneyimim oldu. Sonra yurt dışına gelme isteğim vardı. O yüzden önce bir master programına başvurdum. Supply chain, tedarik zinciri dersi aldım bir yıl boyunca. Devamında da bir lojistik şirketine girdim. 3 yıl orada çalıştım. Sonunda ilk çocuğuma hamile kaldım. Ve devletin bana verdiği doğum izni doğumdan sonra 14 hafta, doğumdan önce minimum bir hafta, maksimum 2 hafta şeklinde.
Hı hı. İstesen ücretsiz izin alabiliyor muydun?
Alabilirdim.
Ne kadar süre?
Şöyle iki tane başlığı var Belçika'da çocuk yardımına devam edebilmek için.
Hı hı.
Biri parental leave diye geçiyor.
Hı hı.
Aile çocuk izni de tam karşılığı.
Hı hı.
Bunu çocuk 8 yaşına gelene kadar istediğin zaman talepte bulunabilirsin.
Hı hı.
Ve 3 ya da 4 farklı modülü olması lazım. %100 izin kullanabilirsin. Yani hiç işe gitmeyip azaltılmış bir şekilde yine maaşın yatarak %100 parental izin kullanabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Ya da %50. Bunu sen seçebilirsin.
Hı hı.
Haftanın 2,5 günü işe gidebilirsin. Ya da haftanın sadece sabahları işe gidip ya da haftada sadece öğleden sonra işe gidip çocuğuna yarım gün bakabilirsin hafta içinde.
Hı. Yani oranını azaltıp yine çocukla evde olabiliyorsun, anladım.
Evet.
Ama tabii sen oranı seçip maaşın ona göre düzenleniyor.
Hı hı. Hı hı. En çok tercih edilen, benim de şu anda kullandığım %80 çalışma modeli.
Hı hı. Hı hı.
Böylece haftada bir gün ya da iki tane öğleden sonra evde kalıp çocuğa bakabiliyorsun.
Çocukla beraber. Hı hı. Hı hı.
Diğer zamanlarda ya aile desteğin de varsa ailen destek olabilir. Ya da benim yaptığım yöntem, çünkü kendi ailem Türkiye'de yaşadığı için haftada 4 gün kreşe göndermeye başladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada Belçika'da kreş kabulü bebek 3 aylıkken başlıyor.
Başlıyor.
3 aylıktan küçükleri kabul etmiyorlar zaten, çok küçük.
Hı.
Hem zaten doğum izni var.
Burada bir yıl. Bir yaşından önce kabul etmiyorlar.
Gerçekten.
Evet. Bir yaş sen bakacaksın.
O zaman senin de çalışma iznine destek oluyorlar bir yıl boyunca.
Tabii tabii, burada 2 yıl ücretli izin.
Ha, o da çok güzel.
Evet, yani mesela Belçika biraz Türkiye'ye benziyor. Çünkü Türkiye'de de ben Türkiye'de doğum yaptım. 16 haftaydı.
Hı hı.
Ücretli çalışma şeyim, doğum iznim. 16 haftadan sonra ya işe dönersin. Tabii seçme şansın yok. %80 veya %100. Şey var sadece, süt izni var.
Evet, emzirme izni. Hı hı.
Evet, o saati belki azaltınca %80'e denk geliyor olabilir ama kağıt üzerine yine %100 çalışıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada İsveç'te 2 yıl, ya tabii 480, 16-18 aya falan denk geliyor herhalde.
Hı hı.
Şeyi full maaşını alıp evde durabiliyorsun. O yüzden de zaten kreşlere 1 yaşından önce kabul etmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
1 yaşından sonra kreşe verebiliyorsun.
Hı hı.
Yani 1 yaş önce almıyor.
Biz de Belçika'da ki komşu ülkemiz Hollanda'dan da çok farklı olarak 3 aylıkken 3 yaşına kadar çocuk kreşe gidebiliyor.
Hı hı.
3 yaşından sonra onların okul dedikleri aslında anaokuluna başlayabiliyor.
Hı hı. Hı.
3 ile 6 yaş arası da birinci sınıftan öncesi anaokuluna.
Hı hı.
Kreşten farkı ücreti. Tabii ki de ilk ve en önemli olan kreşe aylık 500-600 bandında bir ücret öderken Euro.
Hı. Euro. Hı hı.
Okulda bu sadece 20 euro kadar bir fiyat.
Hı. Anladım. Yani aslında ücretsiz kısmı sizin 3 yaşından sonra başlıyor.
Evet.
Burada 1 yaşından sonra ücretsiz gibi. Yani hani çok cüzi bir miktar veriyorsun aylık, hani 100-120 euro gibi.
Hı hı.
O da hani çocuğu bıraktığın saate bağlı.
Hı hı.
Eğer çocuğu haftada devletin ödediği 15 saat bırakıyorsan tamamen ücretsiz. Ama hani benim gibi %100 çalışan anneler günde zaten 8 saat bırakıyor.
Hımm.
Haftada 40 saate yakın bırakmış oluyorsun. O zaman da aylık maksimum ödediğin 100-120 euro falan oluyor.
Hı hı.
O da yani hani okulun ödediğinden ekstra bıraktığın için.
Hımm. Aslında sizde devlet yardımı daha fazla gibi gözüküyor kreş konusunda.
Ama işte bir yaşından itibaren. Evet. Evet, evet.
Bizde aslında kreşler biraz daha özel anladığım kadarıyla ve kaç saat bıraktığından bağımsız 5 saat de kalabilir bir gün kreşte.
Hı hı. Hı hı.
İstersen öğlen 3'te al çocuğunu kreşten, istersen akşam 6.30'da kapanıncaya kadar al.
Hı hı. Hı
10 saat de kalabiliyor. Bizim çocuklarımız 10'ar saat kreşte kalmıştı.
hı.
Ama kreşle okul arasındaki en önemli fark aslında nursery. Orada özel ebelik eğitimi almış kişiler var.
Hı hı.
Çocuk ateşlendiğinde ateşini ölçecek, bezini değiştirecek, bezinin altında işte eğer kırmızılık oluştuysa ona uygun kremini kullanacak falan ve bez kullanımı.
Hı. Evet. Evet.
Ama okulda 3 yaşına girmiş olan çocuğun tamamen tuvalet eğitimini tamamlamış ve bezden kurtulmuş olması gerekiyor.
Hı hı. Yanlış. Evet. Evet.
Ve okulda da bu destek sağlanmadığı için bezle bir hayat.
Hı hı.
O yüzden o nursery eğitimi sertifikalı kişiler bulunmadığı için okulda o bakıcı ücretinden aslında azalmış oluyor.
Hı. Hı, alıyorlar. Hı, anladım. Peki tamam. Belçika'da endüstri mühendisliği yapıyorsun. ODTÜ'den mezun oldun. İş hayatından bahsedelim. Tabii ki hani doktorlukla mühendislik arası tabii ki farklılıklar olacak ama genel olarak hani Türkiye'de de çalıştın.
Hı hı.
Türkiye ile Belçika arasında bir hiyerarşi karşılaştırması yaparsan sence Avrupa'nın bir ülkesinden bahsediyoruz. Hiyerarşi Türkiye'deki gibi var mı?
Aslında belki de yok, tam tersi.
Türkiye'de daha mı az? Yoksa?
İnternette belki bunun tersini okuyabilirsiniz ama tabii şeyin de farkı var.
Evet.
Şimdi koronadan önce çalışıyordum ben Türkiye'de ve her mailimizde işte sayın bla bla hanım, sayın bilmem ne bey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mutlaka bir sınırın vardı, mutlaka bir seviyen vardı.
Hı hı.
İşte çok iyi bir şekilde de greetings'le de bitirmen lazım mailini.
Hı hı.
Ama Belçika'da bu hiyerarşi neredeyse yok gibi, günlük konuştuğunda da ve mail dilinde de Müdürün de olabilir, müdürün müdürü de olabilir ve konuşman direkt Hi X, Hi Y diye başlıyor.
Hı hı. İsmiyle.
Tamamen ismiyle.
Yani bir title yok.
Yok.
Hı hı.
Ve ama bu biraz da belki de Türk kültüründen. Neden? Çünkü bir yaş farkı olduğu zaman hemen bir abla, abi, amca dedirtmeyi öğretildi bize küçükken itibaren.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi yani benim iki katım yaşında olan kişilere de sadece ismiyle hitap ediyorum aslında.
Evet. Evet.
Benim amcam yaşında olan kişi ilk hitap şeklim sadece ismini kullanmak.
Hı hı.
O yüzden bence orada biraz daha az bir hiyerarşi var diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak tabii ki de özel sektör <laughs> sen bir kişiye bağlısın.
Görünmeyen. Evet. <chuckles>
O kişi senin performansından sorumlu ve senin müdürün de başkasına rapor verdiği için böyle bir iş dağılımı konusunda hiyerarşi var tabii.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer biz evet biz bir iş yapıldı, bir sonuca varıldı.
Yani görünmeyen.
O sonucu ilk önce kendi müdürünle paylaşıyorsun ve müdürün bunu ileriki büyük toplantılarda, büyük gruplarda paylaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ama aslında bu işin işleyişi için de gerekli bir şey gibi sanki. Yani hani biraz düzen açısından.
Gibi, aynen.
Evet.
Ona katılıyorum.
Yani hani bir düzen açısından olması gerekenmiş gibi. Hani direkt en üsttekiyle iletişime geçmektense arada bir şey olması.
Hı hı. Hı hı.
Eleme gibi.
Şey gibi, eğer işin çok sahiplendiğin ve tamamen senin ortaya çıkardığın bir ürünse aslında o kişi, o işi senin, evet, senin sunman ve tüm kredi de senin toplaman lazıma da biraz inanıyorum.
Hı hı. Senin elinden alınmış mı oluyor? Hmm. Hmm.
Ama senden sorumlu bir kişi var.
Evet. Sen ona hesap verdiğin için.
Müdürün sana bu yönlendirmeyi, bir şey yanlış giderken ya da eksik giderken yönlendirmeyi de bir müdürün sayesinde yaptığın için müdürün de bunu sahiplenip paylaşabilir.
Hı hı. Anladım. Peki, şimdi herkes şey sorabilir, merak ediyor olabilir. Neden Belçika'ya taşındı senin arkadaşın diye. Benim arkadaşım aşık olduğu için. <chuckles> And Belgium guys. <chuckles> Onu kandırdı maalesef.
<laughs>
<chuckles> Kandırdı demiyor, tamam. Evet, bir Belçika çikolatası uğruna.
Evet.
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz.
Burada da getirmiş olduğumuz üzere.
Belçika çikolatalarını seviyoruz biliyorsun.
<laughs> Ne demek, afiyet olsun.
<chuckles> Evet, bir evlilik için gitti. Hani benim gibi iş şartlarını veya eğitim şartlarını, yani çocuk zaten yoktu o zaman.
Hı
Çocuk eğitimi için değil, evlilik için gitti Burcu.
hı.
Ama tabii ki şu anda dönmeyi düşünmüyorsun, memnunsun, vatandaşlığını aldın.
Aynen öyle ve düşününce sağlık sektörü, çocuklarım var şimdi iki tane, onların geleceği, onların eğitimi ve biraz da haberlerden gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz şu an Türkiye'de ben de ailem beni yetiştiren ülke ama benim gelişebileceğim ülke olmaktan çıkmış durumda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Değil. Çıktı. Evet.
O yüzden Yani hiç mi dönmeyeceğim Türkiye'ye? Tabii ki de yılda 2 kere ailemi görmek için gidiyorum ve emekli olur olmaz da koşmak istediğim bir ülke bu arada.
Evet. Evet.
Yani kesinlikle geri dönmek istiyorum ama çocuklarım burada.
Ama tabii çocukların eğitiminden emin olmak istiyorsun.
Belki de evet, belki de onlar kendilerine başka tabii ki de yolda seçebilirler.
Hı hı. Tabii ki.
Daha kuzeyde gidebilirler, başka bir Avrupa ülkesinde, başka dünyanın başka bir yerine gidebilirler.
Dünyanın başka bir yerine gidebilir.
Kendi seçimlerinde ve ama Belçika'nın onlara bu zemini hazırlamak için daha iyi bir yer olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Belçika'dan başka bir yer, istedikleri yere daha kolay erişebilirler.
Hı hı.
Türkiye'deki bu seçenekler kısıtlı demeyelim ama eğer maddi durumu çok çok iyiyse bu durum kolaylaşabilir Türkiye'de.
Evet. Evet, çocuğa bunu geleceğini sunabilirsin ama ortası.
Ama Belçika'da herkesin yani ki ortalama bir ekonomik güce sahipken bunları zaten yapabiliyorsun.
Aynen. Hı hı. Yapabiliyorsun.
Bu sana bir zorluk oluşturmuyor.
Aynen öyle. Peki, çocukların eğitimi dedik. Eğitimden konuşalım birazcık. Hani Türkiye ile kıyaslamamıza gerek yok. Bence bugün İsveç ve Belçika'yı kıyaslayalım. Okullar, yani senin çocuğun artık okula başladı. 4 yaşına girmek üzere. Okula başladı.
Hı hı.
Benimkiler de gerçi 7 yaşında. Hani arada fark var ama. Şöyle mesela bizde daha çok İsveç'te ben çok şaşırmıştım. Çok fazla oyun oynatıyorlar. Çok fazla oyun odaklı. Hatta sen bana şaşırmıştın. Nasıl günde saat 4 saat mi ders görüyorlar diye. Geri kalan full oyun arkadaşlar bizde. Yani günde sadece 4 dersleri var.
Hı hı. Hı hı.
Geri kalanı full oyun. Ve hani buradan mezun olan insanlar da bu şekilde okuyup büyüyüp geliştirdiği için mesela şu anda bir fark göremiyorsun karşındaki aynı çalıştığın insanla. O yüzden ben şey diyemiyorum. Nasıl ya oyunla bir yere gelinir mi falan diyemiyorum. Çünkü örneği var. Büyümüş çıkmış adam olmuş. Ama Belçika'da sanki bir tık daha akademik ağırlıklı ve dil, üç dil öğrenmek zorundalar.
Evet, hükümetten bahsedelim. Bir kere Belçika hala krallıkla yönetilen, çok hükmü olmasa da krallık ve yanında da meclisi olan bir ülke.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üç ana dili var.
Hı hı.
Mesela Türkiye'nin sadece Türkçesi, İsveç'in sadece İsveççesi var.
Evet. İsveççesi.
Ama Belçika'nın Fransa'ya yakın olan kısmı Fransızca ana dili kabul ediliyor.
Hı hı.
Almanya sınırına yakın olan kısmında Almanca konuşuluyor.
Hı hı.
Ve Hollanda'ya yakın olan sınırında da bizim eskiden kullandığımız Flemenkçe dili konuşuluyor.
Hı hı. Sen Flemenk bölgesindesin.
Ben Flaman bölgesindeyim. Aynen. Ve benim öğrendiğim mesela benim çocuğum şimdi okula gidiyor. Her şey Flemenkçe.
Hı hı.
Daha sonra 9 yaşına girdiklerinde ülkenin ikinci dili olan Fransızca ve Almanca arasında seçim yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ama Fransızca hem nüfus yoğunluğu olarak ve daha çok kullanıldığı için tüm ailelerin tercihi Fransızca seçiliyor.
Hı hı. Genelde aileler. Hı hı.
Almanca seçilen özellikle daha sonra Almanya'ya taşınmayı düşünen aileler tarafından seçiliyor. Onun dışında Fransızca öğretmenleri her okulda var.
Hı hı.
Almanca bazen olmayabiliyor seçenek.
Hı hı. Hımm.
Ve İngilizce çok şaşırdığım bir şekilde sadece 14 yaşından sonra öğrenmeye başlıyorlar.
Wow. Evet, bu çok şey,
Biz Türkiye'de, biliyorum kıyaslamayalım dedin ama biz hemen 4.
Evet, bu çok <chuckles>
sınıfta öğrenmeye başlamıştık ve hep <chuckles>
Evet ama tabii <chuckles> Türkiye'nin öğretme biçimiyle yani sadece gramerle dil öğretilmez. Yani adam 14 yaşında veriyor ama nasıl İngilizcesi konuşma oranı Belçika'da?
Hı hı. Herkesle İngilizce konuşabilirsiniz.
Yani İngiliz sen sadece evet.
Sokakta çöpçüsüyle, otobüs şoförüyle, kasiyeriyle ve ben şu anda o yüzden Flemenkçe öğrenmekte çok zorlanıyorum. Ben konuşmaya çalıştığım zaman onlar benim anlıyorlar yabancı olduğumu ve kolaylık sağlamak için hemen İngilizce cevap veriyorlar.
Evet, İngilizce sana yettiği için. Evet. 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 Demek ki bu hani 14 yaş meselesi değil de bu öğretme biçimiyle alakalı. Biz ne kadar küçükten de başlasak da sorun maalesef ki öğretim biçimi.
Biraz da öğretme tekniği ve öğreten kişinin aslında sınıfta sadece İngilizce konuşması ve konuşan kişinin de İngilizce diline de hakim olması.
Evet. Aynen. Hı hı. Hı hı.
Yoksa ben biliyorum, benim annem matematik öğretmeni ve Doğu hizmetinde İngilizce öğretmenliği eksikliğinden İngilizce dersine girdi.
Hı hı. Ya işte sadece belki de evet.
Sadece kitabı okuyarak, kitaptakini de sınıftakini anlatarak.
Evet.
Ama o işinde nasıl her şeyin uzmanından öğrenilmesi gerekiyorsa dil de dili kullanılan orijinal kişisinden öğrenmesi fark yaratabilir.
Maalesef. Evet. Evet. Evet, biz geri dönelim İsveç ve Belçika'nın karşılaştırması. Hep böyle Türkiye araya giriyor. Çünkü bir kıyas oluyor Türkiye ile.
<chuckles> Ama Türkçe konuşuyoruz ve ortak noktamız.
Evet. <chuckles> Evet, maalesef ki.
<chuckles>
Ya ama üzülüyor insan tabii ki neden benim ülkemde de bu yok diye.
Aynen öyle.
Çocuk yardımına gelelim. Çocuk yardımı ne kadar alıyorsun çocuk başına Belçika'da?
Hı hı. Şöyle, bilmiyorum siz İsveç'te doğum yapmadığın için sen bu konuya hakim misin, biliyor musun bilmiyorum. Hamile olduğumda ve 7. ayımı doldurduğumda doktorum bana bir dilekçe veriyor.
Hı hı.
Bunu sigorta şirketimize iletiyoruz.
Hı hı.
Bu çocuk doğmadan önce evinde o çocuğa hazırlık yapabilmen için ayrıca bir 1000 euro bonus.
Hı hı. O çok iyi.
Çocuğun odasını, yatak odasını alabilirsin, bebek bezi alabilirsin, biberonu alabilirsin.
Hmm, süper.
Böyle bir ilk daha hamileyken 1000 euro yardımla karşılaşıyorsun. Bu çok hoşuma gitmişti. Çok güzel bir destek.
Evet, çok güzel.
İki çocuğumla da bunu alma şansım oldu. Daha sonra çocuk doğduğu aydan 18 yaşına kadar her çocuğun özel olarak, şu an iki çocuk olduğum için çarpı 2 alıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
180 euro aylık çocuk yardımı alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunların dışında az önce konuşmamızın başında bahsettiğimiz doğum izni, çocuk izni diye az süreli çalıştığımız zamanlarda benim tercih ettiğim modelde şu an %80 çalışıyorum.
Hı hı.
Maaşımın da %80'ini, brütünün %80'ini alıyorum. Ama o çalışmadığım gün için sigorta şirketinden burada kaç tane çocuk olduğundan bağımsız sadece tek bir miktar aylıkta 140 euro yatıyor.
Hı hı. Çok iyi.
Yani sadece bir ay içinde 180, 180, €360 artı €140, €500 şu an çocuk yardımı alıyorum.
Çok iyi, çok iyi. Bence şeyi bilmiyorum, doğumu burada yapmadığım için ne kadar doğum parası veriyor ondan haberim yok. Ama ben gelir gelmez sistem otomatik düştüm. Hani bizim belge vermemiz gerekmedi. Aylık bizim de 140 euro, 140 euro yatıyor. Ben de 280 euro alıyorum. Ama hani şu anda %100 çalıştığım için %80 çalışırsam ekstra, %80 çalışırsam muhtemelen vergiyi daha az vereceğim için belki o otomatik olarak yine düşmüş olabilir.
Evet.
Ama burada da çocuk başına 140, İsveç için 140 artı 140, ben de iki çocuğu alıyorum.
Hı hı.
18 yaşına kadar aynı.
Aynen.
Tamam, çocuk yardımını konuştuk. Sosyal hayata geçelim. Tabii ki de <laughs> Belçika ile İsveç'i kıyaslamak biraz tuhaf olacak ama tabii İsveç'te şöyle, evet, herkesin bildiği gibi arkadaşlar, İsveçliler çok fazla sosyal insan değiller.
<chuckles>
Kendileri de kabul ediyorlar. Kendi içlerinde de çok sosyal değiller. Ama bir şekilde bir şey buluyorsunuz ve aktivite çok fazla. Yani en azından şöyle bulmuşlar çözümünü. Aktiviteleri çok uygun tutarak en azından para harcamamanız, parayı cebinize tuttuğunuz için mi diyelim ya da çok pahalı aktiviteler olmadığı için aktivite aracılığıyla sosyalleşebiliyorsunuz İsveç'te. Mesela benim dans kursuma ben 6 aylık 100 euro veriyorum. Bence çok uygun.
Bence de çok uygun.
Evet.
Türkiye'de bilmiyorum.
Evet, Türkiye'ye kıyaslamıyoruz.
Nasıl olur, tam karıştırmıyoruz.
Evet, evet.
<chuckles>
Türkiye'de evet muhtemelen ders başı falan verebileceğim şeyde. Mesela Belçika'da nasıl sosyallik?
Genel olarak Avrupa'da olan bir şey, insanların özel hayatı çok fazla koruma altında bir kere.
Hı hı.
Mesela akşamüstü 7'den sonra birbirimizi aramamız yöre kurallarınca kaba bulunuyor.
Hı hı.
Pazar günü tüm süpermarketler kapalı.
Hı hı.
Herkesin kendisinin ailesiyle vakit geçirmesine ayrılması gereken bir gün olarak düşünülüyor.
Hı hı. Bence güzel.
Güzel bir şey ama bu da aslında sosyalliği biraz öldüren bir şey ama aile dayanışmasını arttırıyor.
Hı. Evet.
Herkes aile buluşmalarını o günlere ayarlıyor.
Hı hı.
Onun dışında sosyal aktivitelerde ben çok ilgilenmediğim için çok bir bilgi sahibi değilim ama kendi hobim, ben bridge oynuyorum Türkiye'de.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Geldim Belçika'da da eşimle zaten bridge sayesinde tanıştık.
Hı hı.
Burada kulübe giderek oynuyorum ve bir turnuvaya verdiğim ücret 4 saat oynamak için €5.
Hı hı. Hı, çok iyi.
İnanılmaz ucuz bir hobi <chuckles> ve bunu da sürdürebiliyorum ve aynen bu şekilde sosyalleşebiliyorum.
Evet. Burada da bu şekilde sosyalleşebiliyorsun. Evet.
Haftanın bir günü 4 saat diğer insanlarla ve sürekli farklı masalara oturarak turnuvanın şeklinden, o kağıt oynama şeklinden kaynaklı bir şekilde oraya gelen herkesle bir şekilde etkileşimin oluyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Peki insanlar sanki daha dışa dönük gibi ama Belçika'da ben öyle hissettim.
Evet, şeyini çok yabancılı
Geldiğimde de öyle hissetmiştim. Kaldın 7 yıldır orada yaşıyorsun.
7 yıldır oradayım.
Belçikalılar sence Türkiye'deki, tabii ki Türkler çok sosyalist biz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hani sadece bir çay ısmarlamak yetiyor konuşmamız için, arkadaş olmamız için ama Belçika nasıl?
Hı hı. Yani benim gözlemlediğim Eğer süper şanslı değilsem, herkese aynı şekildeyse çok iyi insanlara denk geldim.
Hı hı.
Zaten hep eşimin ailesi, onların arkadaşları, onun çevresiyle tanıştım ama iki iş de tecrübem oldu.
Hı hı. Hı hı.
Biri eski işim, oradan ayrıldım.
Hı hı.
Şimdi yeni işimde, ikinci şirketimde çalışıyorum şu anda. Ve eski iş yerimdeki arkadaşlarımla hala görüşüyorum.
Hı hı.
İkinci doğumuma geldiler, hediyelerini verdiler, çocuklarımı ziyarete geldiler ve inanılmaz bu iletişimin kopmaması.
Hı hı. Hı hı. Yani sosyal olduklarını düşünüyorsun.
Sosyal olduklarını ve iletişimlerin güçlü olduklarını düşünüyorum. Sadece aynı ortamda bulunmuş olmak için ben buna mecburum, hadi buna selam vereyim sabah değil ama gerçekten içten gelen bir samimiyetleri olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Değil. Hı hı. Hı hı. Yani sohbet kendin mesela kendin açabilirsin.
Hı hı.
O anki bir derdini paylaşabilirsin.
Aynen öyle. Şimdi özellikle de birinci çocuğum okula başladı ve aktiviteleri başladı bu yıl.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlk defa jimnastiğe gidecek. Eşim, onun sınıf arkadaşının ailesi ve bize bunu teklif ediyor. Bir hafta ben bırakabilirim, bir hafta siz bırakabilirsiniz.
Hı hı.
Bu şekilde bir paylaşım, yardımlaşma, dayanışmayı da gördüğümü düşünüyorum.
Hı hı. Yardımlaşma da var. Hı hı. Gayet güzel. Peki şey, mesela İsveç'te şu çok fazla yaygın. Mesela birine hadi akşama kahve içelim mi diyemezsin. Yani hani bu çok ayıp karşılanacak bir şey oluyor burada.
Hı hı.
Çünkü onun o gün planı olmuş olabilir ve sen o planı düşünmeden, hani bir planın var mı sormadan direkt emrivaki yapıyormuşsun gibi algılanabilir.
Randevuya getireceksin konuyu.
Randevulaşma evet, mesela burada şey, hani biriyle kahve içmek istiyorsan ya da biriyle dışarı çıkmak istiyorsan işte mesela Eylül'ün 24'ünde saat 2'de müsait misin gibi. Ya da işte görüşelim mi dediğinde evet takvimini açıp bakıyor.
Hı hı.
2 hafta sonra pazar günü şu saatte görüşebiliriz diye. Ben bu sisteme alıştığım için bana şu anda normal geliyor. Hatta ben şöyle Türkiye'ye gidince biraz rahatsız olmaya başladım. Çünkü arkadaşlarım arayıp mesela şey yapıyor hani abi akşam bu görüşüyoruz değil mi?
Bugün görüşürüz değil mi?
Bu görüşüyoruz değil mi? Mesela o gün benim başka planım var. Hayır dediğin zaman üzülüyorsun.
Dediğin zaman trip yiyebiliyorsun.
Evet.
<chuckles>
Ve buradaki sistem bu yüzden hoşuma gitmeye başladı. Ama tabii ki bu şey sosyalliği sınırlayan bir şey kesinlikle.
Sınırlar çizmek. Hı hı.
Ama kendi hayatını planlaman için de çok güzel bir şey ve saygı duyulması da güzel bir şey oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben bunu katı bir şekilde hissetmedim Belçika'da.
Hı hı.
Dediğin gibi arkadaşlarımı kahveye çağırıyorum ama onlar kendi planları, işleri varsa hayır diyorlar ve yeni plan yapmaya aslında kaçınıyorlar.
Hı hı. Hımm.
<chuckles>
Görüşürüz de değil, direkt saat, gün, ay ve saat verilir.
Hı hı.
Tamam, bu muhtemelen İsveçlilere özel. Çünkü çok fazla planlı yaşıyorlar.
Hı hı.
İnanılmaz planlı yaşayan ve düzenli bir toplum. İşte kültür farkından tabii ki.
Hı hı.
Ama mesela benim bu kadar sosyal olmamı falan bazen sorgulayabiliyorlar. Hani, "A, çok yani çok hoş." Bridge oynuyorum. Türkiye milli takımındaydım ve şimdi Belçika milli takımındasın. Biliyorsun ki biz doktorlar olarak çok fazla linç yiyoruz yurt dışına çıktığımız için. Türkiye'de sen de aynı şekilde Türkiye'de eğitim aldın ama mühendislere böyle bir şey yok gördüğüm kadarıyla.
Yok.
Hani mühendisler gidebilir, istedikleri ülkede Çalışabilirler ama doktorlar sanki kendi ülkelerinde kalıp çalışmak zorundaymış.
Ya kendi vatandaşına bakmak zorundaymış gibi bir algı var.
Evet. Bir algı var gerçekten ve çok fazla linçleniyoruz ama bu bridge milli takımından ayrılıp Türkiye'yi bırakıp sonuçta Türkiye milli takımına devam etme şansın var mıydı?
Vardı.
Çünkü Türk vatandaşı olduğun için.
Türk vatandaşım olduğum için. Ama bu sadece benim yaptığım şey değil. Olan ve her spor dalında, futbol takımlarında da olan eşi nedeniyle başka ülkeye taşınmış olup ve ya da başka bir spor takımını kendini daha yakın bulup ya da oradaki başarıyı görüp kendini de ona layık görüp kabul ettirip.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Bir de takım çalışmalarına daha yakından gitmek için.
Aynen öyle ama sanırım oturum izni olman gerekiyor. Ben diyelim Türkiye'de yaşıyorum. Fransa milli takımına giremem.
Hı hı.
Fransa'da yaşıyor olmam lazım ve vatandaşlık olmak zorunda değilim.
Hı hı.
Çünkü Belçika ilk milli takımına girdiğimde vatandaşlığım yoktu.
Hı hı. Değildi.
Burada yaşamam yetiyordu.
Hı hı.
Ancak daha önce başka bir milli takımı temsil etmiş olduğum için yazılı bir doküman almam gerekiyordu.
Hı hı.
Türkiye Bridge Federasyonu'nun benim adıma imzaladığı Burcu'nun Türkiye ile ilişkini kestik, başka bir ülkenin milli takımında oynamaya hakkı vardır diye.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Bu tabii ki senin seçimin. Tabii ki kimse bunu yadırgayamaz, sorgulayamaz ama sen mi diye sormak istiyorum.
Hayır ama şakayla karışık durumlar oldu. Aynı turnuvada Türk arkadaşlarımla karşılaştığımda "Aa, sen şimdi Türkiye'ye karşı mı oynayacaksın" <laughs> şeklinde.
Hı hı. Hı hı. Evet. <laughs>
Son turnuvada özellikle o yüzden de onlara karşı oynamaktan çekindim.
Evet.
Arkadaşça <laughs> ilişkimizi koruyalım diye.
<chuckles> Ama böyle masum bir şeydi.
Masumdu.
Kesinlikle bize olan linç gibi değil.
Yok yok, kesinlikle.
Hiçbir zaman sosyal medyada da böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Hatta Türkiye Bridge Federasyonu'nun Facebook'ta bir grubu var.
Hı hı.
Orada ben Belçika'da bir mix turnuvasının birinci olmuştum. Bu başarımı paylaşıp benimle gurur duyduklarını ilettiler.
Hı hı. Ya çok güzel.
Çok hoşuma gitti. Bakın işte Türk bridge'cimiz bu turnuvada başarılı olmuştur diye.
Evet. Evet. Evet.
Ve başarılarının da arkasında kesinlikle köstekleyici bir durum yok.
Hı hı. Gayet güzel. Evet, bunlar sevindirici şeyler. Tabii ki de insan kendi ekmek yediği yerden ve tabii ki çocukların var. Çocuklarına yakın yerde takım çalışmalarına devam edebileceğin yeri seçmen de hiçbir madencinin hesabını falan soran oldu.
Evet, o durumlar gerçekten üzücü.
<chuckles> Evet.
Duydum sen kadarıyla senden.
Evet, yani bilmiyorum neden bu düşmanlık ama inşallah yakın zamanda biter. Evet, Türkiye ve Türkiye, bak yine hep Türkiye diyorum. <chuckles> İsveç ve Belçika'nın kıyaslaması bu şekildeydi. Taşınmayı düşünen arkadaşlar, evet bir doktor kıyaslaması olmadı ama sosyal hayattan bayağı bir bilgi verdi. Burcu'ya çok teşekkür ediyorum. En azından Belçika'da yaşam standartları nasıl, çocuğunuz nasıl bir eğitime tabi tutulacak, hangi dilleri öğrenecek, işte nasıl bir sosyal yardım alacaksınız diye. Teşekkür ediyoruz Burcu'ya verdiği bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.
<chuckles>